Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz dişil ve eril enerji. Bizim kendi cinsiyetimiz kadın ve erkeğin dışında eril ve dişil enerjiyi bedenimizde, dünyamızda ve hayatımızda kullanmaktayız. Dişil ve eril enerji bizim temel yapılarımızdır. İş, aşk, kariyer, sosyal çevre, bu gibi konularda bizde etkileri büyüktür. Dişil enerji ying'tir, eril enerji yang'tır. Dişil enerji olan ying karanlık tarafı sembolize eder, eril enerji olan yang aydınlık tarafı sembolize eder. Yani birbirlerini tamamlarlar. Biri gecedir, biri ise gündüzdür. Dişil enerji karanlığı temsil ettiği için ay, toprak, su ve dünya dişil enerjidir. Genelde dişil enerjisi dengede olan kişilerin sezgileri kuvvetlidir, altıncı hissi kuvvetlidir. Bazı kişiler sezgilerim kuvvetli derler. Bunların dişil enerjileri dengededir. Dişil enerji üretici bir yapıdadır. Dişil enerjiniz dengede olduğu zaman sakinleştirici, dingin ve huzurlu olursunuz. Dişil enerjisi dengede olan kişi yüksek benliğiyle iletişime geçebilir. Dişil enerjiniz dengede olduğunuzda altıncı hissiniz kuvvetli olur. Dişil enerjiniz düşükse pasif olursunuz. Yüksekse kuralcı ve baskın olursunuz. Dişil enerjinizin dengesiz olduğunu düşünüyorsanız birlikte Lady Nada kadın ilişkisi onarım güçlendirmesi alabilirsiniz. Lady Nada kadın ilişkisi onarım güçlendirmesi enerjisi dişil enerjiyi dengeler. Bir de lavanta ateşi enerjisi alabilirsiniz. Lavanta ateşi enerjisi ise dişil enerjiyi dengelemektedir. Gelelim eril enerji yani yang'a. Yang gündüzü temsil eder. Güneş, ateş, bunlar eril enerjidir. Eril enerji maskülendir, baskıcıdır. Eril enerji güç ve kuvveti sever. Bazı kişileri gördüğümüz zaman deriz ki aa sana çok güveniyorum deriz. Çünkü bu kişilerin eril enerjisi dengededir. Eril enerji güç ve kuvveti sever. Eril enerji hareketli bir enerjidir. Bu yüzden dünyanın enerjisi hareketlidir. Eğer bayan olsun erkek olsun eril enerjiniz dengesizse enerjiniz hareketli değildir. Eril enerji ayrıca dünyayı temsil eder.
Erkeklerde eril enerji %80 vardır. %20 ise dişil enerji vardır. Eril enerji sağ taraftadır. Sağ tarafımız eril enerjidir. Eril enerjiniz baskınsa kural koyucu olursunuz. Depresif durumda olursunuz. Eril enerjiniz dengede olduğu zaman yürekli olursunuz, cesur olursunuz, hedef koyan, yaptıklarıyla bağlantılı bir şekilde ilerleyen birisi olursunuz. Eril enerjiniz düşük olduğunda ise pasif olursunuz. Peki eril enerjiyi dengelemek için birlikte neler yapabiliriz? Benden eril enerjiyi dengelemek için Şambala çok boyutlu şifa enerjisi alabilirsiniz. Osiris erkek ilişkisi onarım güçlendirmesi enerjisi de eril enerjiyi dengeleyen bir enerjidir. Dişil enerjinin mantrası Satnam'dır. Bu dişil enerjiyi dengeleyen bir mantradır. Eril enerjiyi dengelemek için kullanılan mantra ise Vaheguru'dur. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği ve enerji şifa seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.